Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.
Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. İki tane kuş attıydım havaya. Uzaklardan bir kuş geldi. Kırmızı beyaz. Aa gördüm. Nereye attı diyorum. Çatıya kadar silme geldi. Ondan sonra gitti nalburun üstündeymiş. Gördüm. Yani sadece baskalarımızla çıktı. Görünce bir anda kümesi açtım. Baskalar çıktı. Ama kelebekleri açasıya kadar kuş da uzaklaştı. Şöyle bir bakayım. Aynen oradan bana bakıyor. Çok güzel bir mardin. Paçalarını gördüm. Dolapçı diyemeyeceğim. Belki Kosova'dır diyeceğim ama kuş şu an şu çatıda arkadaşlar. Oradan bakıyor. Ha. Yerde kuş yok. Yere yem attım. Ona bile tepki verdi ama inmedi. Kalkacak. Çok güzel beyaz paçaları var. Kırmızı bir kuş. Kırmızı çatıda kırmızı bir kuş. Mardinimiz. Kaçak. Tam konuyordu, kalktı gitti. Konmadan gitti. Kırmızı Mardin. Kırmızı Mardin. Aa kalktı. Kalktı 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 kalktı. Lan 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 lan. Aşağı doğru gidiyor. <clears throat> Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Bayrak da gidiyor, tutamadım. Sallama sopamız da düşüyor. Evet, geliyor. Gel, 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 gel. Gel. Kuş şu an Karabayır'a doğru gidiyor. Geldiği yöne doğru. Gel, gel.
Geliyor. Hadi. Yaklaştı. Güzel. Geldi. Gel. Evet, evet, evet. Evet, çok güzel. Hadi. Hadi. Evet, işte bu. Uf. Baby. Çatırdamayın. Ya niye karanlıksın sen makina? Elim bir yere mi çarptı acaba? Biraz aydınlatalım. Paçalı dönek diyor Ali. Hemen kapımızı açalım. Şöyle. Gel, gel. Suyumuzu da şöyle ortaya alalım. Teçhizat tamam. Gel. Kendimi de şuraya alayım. Mardinimiz de buraya iniyor. Güzel. İndi. Aşırı bir ürkekliği var. Çok tatlı da bir bakışı var. Duman oradan ürkütüyor. Evet, parlaklık da verdik. Evet, oradan çimene vurdu. Çimenden döndü. Hala ot yiyor. Otçul musun? Aha, kalkacak. Yeme tepki veriyor da. Gel. Çiçek yiyor orada. Aa. Gel, gel. Helikopter. Senin gelmez zamanın mıydı diyeceğim. Kalktı. Gel, gel. Bir de benim benim diyor. Madem senindi, bana inen kuş sana niye inmedi? Nereye gitti? Arkaya mı kondu acaba diyeceğim de. Oraya konduysa daha inişi ol, şey kaçışı olmaz.
Vay be. Ya şu bacanın dumanına bakın arkadaşlar. Dumandan hayvan zehirlenmemek için kendini can havliyle attı. Atış o atış. Muhtemelen yukarı kondu. Neyse. Bu çekimimizde şimdilik bu kadar oldu. Beklemeye devam. Bakalım neredeymiş. Nereden çıkacak. Arkadaşlar kırmızı kaçağı Ahmet yakaladı. Hem onların kuşları hem bizim kuşlar. Şöyle göstereyim. Çatırdadı. Şenlik var havada. Bizim baskalarda dönüşlerde açık. Bütün kuşlar bir anda çatırdadı. Kaçağı tam yakaladılar. Bir tane de karabaş kaçak geldiydi. Şuraya bakar mısınız? Böyle bir karışma düzenlemeye kalksak denk getiremezdik. Hop bir karabaş oraya, bir karabaş buraya. Ali hemen maça korkusundan kuşları aşağıya alıyor. Biz de anca uçan kuşları çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu arada bizim beyaz onlara mı indi? Niye? Kuş mu var? Neyle indireyim? Gel gel. Kuşları indir diyor. Oo, gelenlere bak. Bir karabaşımız geldi. Öteki karabaşımız da geldi. Beyaz erkeğimiz geldi. Bu kim? Kelebeğimiz geldi. Dolapçımız. Döneğimiz derken gel gel. Çaparımız geldi. Arka tepe geldi. Beyaz arka tepeye gel gel. Beyaz arka tepe de geldi. Sinek de burada. Bu burada. O orada. Şu şurada. Başka ne kaldı? Bizim kaldıysa baska kalmıştır. Aa, bir tane de Arap. Aynen. Arap dişi kelebeğimiz yok. O da sinekteki. Olabilir. Şşş. Aynen. Sinek boyunda takılıyor. Ne? Hani lan? Yok. Benimki burada. O, o kargaşada bir tane de dönek gelmiş geçmiş. Ve gidiyor. Oo güzel. Gel gel. Meydana doğru geliyor. Ya da gidiyor. Ekran niye bu kadar karanlık? Ben bizim Arap kelebek hangisi bu? Gel gel.
Hadi kapat. Hadi kapat kızım. Gel gel. Bu kimin? Gel gel. Gel. Gel gel. Ya şurada düzgün açıda tutarken gelsene. Parmağım döndü ya. Gel gel. Hadi. Ne yaptığını görmedim ama bir şeyler yaptın. Eh. Ona Arap dolapçı da mı havadaymış? Ana. O da geldi. Onu hiç onu hiç görmedim. Görsem onu da çekerdim. Şimdi eksik var mı? Karga bir, karga iki, karga üç, karga dört, karga beş. İçtima tamam. Güzelim canım kuşu şu Abbata binasının oradan Kadın Doğum Hastanesi şu anki hali. O taraflarda gördüm. Oradan Gürseslere doğru geldi. Aha karabaş. Bu Alilerin mi? Kaçak mı? Gel gel. Kaçak herhalde. Dönüyor. Aa. Alilerin olsa hareket çizerlerdi. Çizmediler. Ve gidiyor. Gel gel. Geliyor. Alçaldı. Gel gel. Allah bela vermiyor. Gel. Karabaş oraya kondu. E <clears throat> Şimdi bir karabaş geldi. Kırmızıyı onlara kaptırdık. Karabaşı var, kaptırmayalım. Şşt, canlar bir gelin hadi, size lazımsınız bana. Çok zoom'da kalmışım. Yo. Karabaş da buraya indi arkadaşlar. Bizim iki karabaşımız burada. O çatırtırda Bir tane de karabaş var dediydik. Artı bir tane Ahmet dönekten bahsetti. Dönek yok. Karabaş orada. Bakalım. Karabaş'ın yar olacağını sanmıyorum bize de. Denemeden bilemeyiz. Bu çatırdıdan kalktığı için kümes delisi olabilir. Gel gel. Kuşların hepsi kayboldu kümes açınca ama olsun. Gel gel. Kuş roket hızında gideceğim diye bakıyor. Hadi. Daha video editleyeceğiz. Hazır, hazırlayacağız. Dur. Bugün iki tane zararımız var. Zarar kurtaralım. Gel gel. Ablam evde. Yana yem atamıyorum. Oo. Gel gel. Karabaşlar. Karabaşlar. Bir çıkın bakayım bir saniye. Allah Allah. Mardin'siniz sanki ya. Ha kalktı. Gel gel. Ne yapayım ya? İndirdim sana geliyor zaten. Hayret bir şey ya. Kaçak gitti diyor. Sanki ben gitsin diye top attım. Nereye gittiğini de bir göremedim. Çok alçak gidiyor. He, kuşun kendisi alçak olduğu için alçak gidiyor. Hangi? Bilmem. Neyse arkadaşlar, beklemeye devam. Arkadaşlar kuşları kapatmaya çıktım. Bir aşağıdaki arkadaşın Mardin'ini Kılıç Doğan kaptı. Düşürdü. İkidir daha saldırıyor. Ve bir daha, oo, bir daha vurdu. Bakın burada.
Şu an göremiyorum. Karanlığa döndü yukarıda. Şu an ekranın ortasında olması lazım ortalama. Dönüyor. Evet, sağda. Uzaklaşıyor. Üf. Aa, bizim salak gelmiş. Kuş gösterdim gelmedi. Kuş göstermedim gelmiş. Büyük başarı. Sabah saldık. Daha yeni geldi. Gel hadi gel. Salak. Salak da nasıl uçuyorsun bir bakak dedik. Gördük nasıl uçtuğunu. Sabahtan beri Serhat Ali kovalayıp kovalayıp duruyor. Camlarını okudu. Bunun yüzünden bir de kuşumuz gitti. Kovalarlarsa gelir de buraya konar diye dışarıda kuş bıraktık. Onunla da atmacaya bir yavrumuzu verdik. Neyse. Bugünü de böyle bitirdik arkadaşlar. Acısıyla tatlısıyla derken balkonda dört tane salmam vardı. Onların temizliğini yaptım. Ara ara aşağı indim. Ara ara yukarı çıktım. Uzaydan kaçak çektim. Onu da her zamanki gibi Tuncay Türktaş kanalı yakaladı. Bize gene hava kaldı. Neyse. Her halimize şükürler olsun diyelim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar.